Hamilelikte ağrı kesicilerin güvenli kullanımı. Hamilelik sürecinde ağrı kesicileri güvenli bir şekilde kullanmak için dikkate almanız gereken önemli faktörler. Doktora danışın. Hamilelikte ağrı kesici kullanmadan önce doktorunuza danışın. Sağlık profesyoneli sizin ve bebeğinizin sağlığına en uygun seçenekleri değerlendirebilir. Parasetamol tercih edin. Parasetamol genellikle hamilelikte güvenli kabul edilir. Ancak yine de doktorunuzun önerilerine uyun ve önerilen dozları aşmayın. N S A I D'lerden kaçının. Hamilelikte non-steroidal antiinflamatuar ilaçlar, N S A I D'ler, özellikle ikinci ve üçüncü trimesterlerde, bebeğin gelişimi üzerinde olumsuz etkilere neden olabilir. Bu nedenle ibuprofen gibi N S A I D'leri kullanmaktan kaçının, özellikle de doktorunuz başka bir öneride bulunmadıysa. İlaç etiketlerini kontrol edin. Reçetesiz alınan ağrı kesicilerin etiketlerini dikkatlice okuyun. İçerdikleri aktif maddeler ve potansiyel yan etkiler hakkında bilgi edinin. Dozları takip edin, ilaç dozlarını asla aşmayın ve doktorunuzun önerdiği dozlara uyun. Fazla miktarda almak, bebeğiniz üzerinde zararlı etkilere neden olabilir. Alternatif tedavilere göz atın. Ağrıyı hafifletmek için alternatif tedavi yöntemlerini düşünün. Sıcak, soğuk uygulamalar, masaj veya yoga gibi yöntemler, ilaç kullanmadan ağrıyı azaltmada yardımcı olabilir. Hamilelik dönemine uyum sağlayın. Hamilelikte ağrı kesici kullanımı konusunda, özellikle ilk üç ay içinde daha dikkatli olun. Bu dönemde bebeğin organları hızla geliştiği için ilaçların etkisi daha belirgin olabilir. Her gebelik farklıdır. Bu nedenle sağlık durumunuz ve doktorunuzun önerileri göz önüne alınmalıdır.